Biliyorum oradasın. Kavuşamayacağım kadar uzakta, ölene dek özleyenin ben, özlenenin sen olarak kalacağı, düşlerime yabancı, sevdiklerime uzak, sokaklarına, kör şehrimin puslu yalnızlıklarında, iki yakası bir araya gelmeyen sevdamıza, buğulu gözlerle, buğulu camlardan bakmaktasın. Biliyorum oradasın. Hiç kavuşamayacağımızı bildiğim halde bir türlü uğurlayamadığımsın. Engellere takılan adımlarıma, yara bere içinde kalmış umutlarıma can verecek olan da sensin, can alacak olan da. Biliyorum oradasın. Hep oradaydın. Zaten mesele de hiçbir zaman burada olmayışın.